Değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim, Müslüman olarak nasıl bir dine sahip olduğumuzu bilmek için Allah'ın kitabına açıp bakmamız yeterli olacaktır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın siyerini okuduğumuzda bu önümüzde net olarak ortaya çıkacaktır. Ama şunu üzüntüyle ifade edeyim ki Müslümanların ekserisi bugün İslam'dan uzak yaşıyor ve bununla birlikte mutlu olmak istiyor, huzur bulmak istiyor ama huzur bulamıyor. Çünkü İslam'ı hayatından çıkardığı için, İslam'ı yaşamadığı için dünyevi şeylerle huzur bulacağını zannediyor. Dünyevileşmeyle huzur bulacağını zannediyor. Ama İslam'a sarılmadan, İslam'ı yaşamadan huzur bulmak mümkün değil. İslam'a sarıldığında, imanı kavi bir hale geldiğinde, imanı kuvvetli bir hale geldiğinde, yeryüzünde türlü türlü işkence de görse, türlü türlü cezalarla karşılaşsa, onun kalbindeki iman ona huzur bulmasına yeterli gelecektir. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Allah'ı zikretmek, diliyle zikretmek, kalbiyle zikretmek, fikriyle zikretmek, hayaliyle zikretmekle mümkündür. Allah cümlemizi Rabbini daima zikreden kullarından eylesin.